Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere ayva reçeli tarifini vereceğim. Oldukça pratik bir tarif olacak. Pek fazla zamanınızı da almayacak. Püf noktalarıyla sizlere anlatacağım. Hemen sizlere ilk olarak kıvamını ve bitmiş halini göstermek istiyorum. Kıvamını ve bitmiş halini de gösterdikten sonra hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Öncesinde de hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer tarifimi beğenirseniz ve bu tarz pratik tariflerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yaklaşık bir buçuk kilogram ayvam var. Ayvamı ilk olarak e, yıkadım e, ve soyma işlemiyle devam ediyorum. Soyduktan sonra kesme aşamasına geçeceğiz. Ayvayı çok seviyorum. E, tatlısı tarifini de daha önceden sizlere vermiştim. Ayva reçeli, e, ayva kurusu oldukça faydalı bir besin. E, mutlaka kış aylarında bol bol reçelimizi yapalım. Yaza da ayırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, soyma işlemi bittikten sonra hemen çekirdeğini e, çıkarma işlemiyle devam ediyoruz. Bu şekilde çıkartabilirsiniz. İsterseniz e, kaşık yardımıyla da e, çıkartabilirsiniz. E, o aşamalar tamamıyla sizin e, el becerinizle alakalı. E, zarını tamamıyla çıkartmamız gerekiyor. Temizleme işlemi bittikten sonra elma dilimlerine ayırıp o şekilde doğrayacağız. Evet arkadaşlar, bu işlemleri yapmaya devam ediyorum. E, çekirdeklerini kesinlikle dediğim gibi atmıyoruz. Normalde e, ayva reçeli yapılırken e, tülbent kullanılır. E, çekirdekler tülbentin içerisine bırakılır. E, o şekilde e, reçelin içerisine atılır ki dağılma olmasın diye. Fakat benim farklı bir yöntemim var. Hiç tülbent falan kullanmanıza gerek yok. Ee, dediğim gibi oldukça reçelimizi pratik bir şekilde yapacağız. Fazla zamanınızı almayacak. Evet, elma dilimlerini de ayırdıktan sonra e, kesme işlemine geçiyoruz. Ayvayı kesme işleminde kararma olabilir. Kesinlikle onu sorun etmeyin. E, herhangi bir limonlu suya basmanıza da gerek yok. Kaynatma aşamasında zaten e, hem çekirdeği renk verecektir hem de içerisine e, çok az e, hibisküs ekleyeceğim. Tamamıyla o aşamalar sizin isteğinize bağlı olarak tekrardan sizlere o açıklamaları yapacağım. E, tenceremin içerisine doğramış olduğum ayvaları aldım. Üzerine altı bardak e, suyumu da ekledim. Klasik e, iki yüz milimlik e, su bardağı kullandım arkadaşlar. bir buçuk kilogram ayvanın üzerine altı bardak su ekledim ve haşlanmasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan on beş dakika sonra içerisine şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, on beş dakikadır kaynıyor. Bir tanenin tadına baktım, yumuşama olmuştu. on beş dakika boyunca kapağını hiç açmıyoruz. Sonrasında arkadaşlar ise kapatmıyoruz. Çünkü reçelimizde taşma olur. on beş dakikanın sonunda üzerine beş bardak şekerimi de ekliyorum.
bir buçuk kilogram ayvaya altı bardak su ekledim. Kaynadı on beş dakika. on beş dakikanın sonunda beş bardak şekerimi de ilave ettikten sonra iyice karıştırıp ayva çekirdeklerini bırakma aşamasına geçiyorum. Çıkarmış olduğum ayva çekirdeklerinin üzerine birkaç damla su ilave ettim. E, tahtanın üzerinde veya herhangi bir zeminin üzerinde bu şekilde bütün haline getirip elinizde hafif sıktıktan sonra, e, kesinlikle herhangi bir dağılma meydana gelmeyecektir. Reçelimiz pişene kadar bütünlüğünü koruyacaktır ve kıvam almasına yardımcı olacak. Ayva çekirdeklerimiz bu hususta çok önemli. Kesinlikle ayva reçeli yaparken çekirdeklerimizi atmıyoruz. Bu şekilde, e, içerisine ekliyoruz. Hem güzel bir kıvam almasını sağlıyor hem de renk veriyor. İçerisine eğer karanfil seviyorsanız üç adet karanfil de, e, ekleyebilirsiniz. Evde kalmadığı için ben eklemedim. Normalde bu tarz reçeller yaptığım zaman, e, karanfil ekliyorum. E, çok da yakışıyor. E, içerisine arkadaşlar, e, ayva çekirdeğini bıraktıktan sonra çok az birkaç yaprak hibisküs de eklemek istedim. E, fazla attığınız zaman rengini daha, e, kırmızı yapacaktır. Fakat ben renginin, e, hafif pembeleşmesi benim için yeterli. Ayva çekirdeği renk veriyor fakat tamamıyla kıpkırmızı yapmıyor arkadaşlar. Bundan dolayı çok az hibisküs de ekledim ben. Görüyorsunuz ayva çekirdeğim hala bütünlüğünü de koruyor. Hibisküs eklemeyebilirsiniz. Evinizde bulunmayabilir. Dediğim gibi karanfil ve hibisküs tamamıyla sizin, e, isteğinize bağlı. Arkadaşlar bir saat boyunca, e, kaynaması gerekiyor orta ateşte. İlk etapta kısık ateşte, sonrasında hafif orta ateşe getirebilirsiniz. Çok uzun süre kaynadığı zaman da çok aşırı derecede, e, katılaşacaktır. E, bir saatin sonunda reçelim pişti. Piştikten sonra sıcakken kavanozlarıma ekleyip kapağını kapatıp ters çeviriyorum. Bir gün beklediği zaman hem, e, kıvamı hem de rengi bütünleşecektir. Evet arkadaşlar, e, bir sonraki günkü kıvamı ve rengini sizlere göstermek istiyorum. Kıvamı oldukça yerinde oldu. E, bu şekilde daha fazla yapıp yaz aylarına stoklayabilirsiniz. E, umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.